İngiltere polisi ülke tarihinin en büyük operasyonu gerçekleştirdi. kırk bin çalıntı telefon Londra'dan Çin'e kaçırılmak üzereyken ele geçirildi. Her şey bir kurbanı çalınan telefonun sinyalini Heathrow yakındaki bir depoya kadar takip etmesiyle başladı. Polis içeri girdiğinde yurt dışına gönderilmeye hazır binlerce iPhone buldu. Bu olay Operation Echo Step adını verdikleri geniş çaplı bir soruşturmanın fitilini ateşledi. Ama bu kez polis farklı bir yol izledi. iPhone on yedi kutularının içine gizlenmiş takip cihazlarıyla çeteleri adım adım izlediler. Ve aylar süren çalışmanın sonunda kırk altı kişi tutuklandı, kırk bin telefon geri alındı. Yani sokakta çalınan her on telefondan dördü bu ağın elindeydi diyebiliriz. Yetkililere göre bu piyasada dönen para yaklaşık elli milyon sterlin. Ve dikkat çekici olan şu, birçok eski uyuşturucu satıcısı artık bu işe geçmiş. Daha karlı, daha az riskli ama şiddet aynı. Polis bu operasyon sayesinde kişisel soygunların yüzde on üç azaldığını söylüyor. Ama diğer taraftan yetkililer Apple ve Samsung'a açık bir mesaj gönderdiler. Artık siz de sorumluluk alın, cihazlar çalındığında işe yaramaz hale gelsin, suçluların kazancı sıfırlansın diye firmalara eleştiriler yapıyorlar.